Aşırı sıcakların beyin kanaması riskini artırabileceğine dikkat çeken beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen, özellikle yaşlılar, tansiyon hastaları, damar duvarı zayıf olan ve idrar söktürücü ilaç kullananların sıcak havalarda dikkatli olması gerektiğini söyledi. Profesör Şen, sıcaklıkla birlikte vücut sıvı kaybının arttığını, yeterli sıvı alınmadığında ise kanın koyulaşarak damar tıkanıklıklarına, felç ve beyin kanaması gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceğini vurguladı.
Aşırı sıcaklarda normalde vücudun kendisinin bir özelliği var. Beynin de mesela o tansiyondaki oynamalara karşılık kendini koruduğu bir otoregülasyon sistemi var. Sıcak havalarda damarlarda aşırı bir genişleme olur. Bunun sonucu olarak da tansiyonda bir düşme. Tansiyon düşmesi olduğu zaman bu sefer beyne giden kan miktarı veya diğer organınıza giden kan miktarında azalma görüldüğünde vücut hemen buna tepki olarak onu dengelemeye çalışır. Dengelemeye çalıştığı zaman da kalp hızı artar. Kalp hızının artışıyla beraber tansiyonun bir düşük, bir yükseltilmeye çalıştığı dönemde eğer yaşlıysanız, eğer bir damarda anomali dediğimiz bir zayıflık varsa, arteriovenöz malformasyon varsa, anevrizma varsa veya damar duvarınız zayıfsa, diüretik ilaç dediğimiz idrar söktürücü ilaç kullanıyorsanız, tansiyon hastasıysanız, şeker hastasıysanız ve stresiniz de yüksekse o zaman beyin de kanama tablosuyla karşımıza gelebiliyor.